Yani normal bir, bir derbi. Çok abartılacak bir şey de değil. Daha çok maç var. Yani onun üzerinde maç var. Galatasaray bizim ezeli rakibimiz, değerli rakibimiz. Gideceğiz orada sahada sonuçların belli olacağı, sakatlıkların olmayacağı, centilmence geçen bir maç olmasını temenni ediyoruz. Onun haricinde ben böyle maçlar öncesi polemiklere falan hiç seven birisi değilim. Bu camiaları yöneten kişiler bizler e, topluma ve insanlara e, faydalı mesajlar vermek durumundayız. Biz Beşiktaş nezaketi içerisinde daha hareket etmeye devam edeceğiz. Maçtır bu. Galibi vardır, mağlubu vardır, beraberliği vardır. Beşiktaş'la Galatasaray ilk defa da karşı karşıya gelmiyor. Birçok defa karşı karşıya geldi. Biz yenmişiz, yenilmişiz. Bunlar olmuştur. Kendi içinde derbilerin her birisinin bir öyküsü vardır. İlk yarıdaki derbi kendine göre bir öyküsü oluştu. Hatırlıyorsunuz Fenerbahçe maçının üç üçlük maçta kendi içinde bir öyküsü vardı. Bu da sadece güzelliklerin anılacağı bir derbi olmasını temenni ediyorum.
Başkanım üst üste açıklamadan, hatta Kasımpaşa'da bu açıklamaları dahil oldu. Oysa biz baktığımızda en çok hakem mağdur olan taraf Beşiktaş, buna rağmen siyah beyazlı kulüp ve siz sessizliğinizi koruyorsunuz.
Biz söyleyeceğimizi yani e, zamanda söylemenin doğru olduğuna inanıyoruz. Şu anda bu böyle bir topa girmenin de Beşiktaş camiası olarak bir derbi öncesi gerilimi arttırıcı açıklamalarda bulunmanın doğru bir yöntem olduğunu düşünmüyorum. Bu oyun sahada oynanan bir oyun. İyi bir hakem atanmasını temenni ediyorum. Yani e, ki bu kadar olayların olduğu dönemde e, tekrar hakem ortaya çıkmasın. Hakemler hata yapacaklardır ama tek taraf olmasın bu hatalar. Biz oyuncularımla, teknik kadromuzla gurur duyuyorum. Pırlanta gibiler. Beşiktaş camiası sahadaki davranışlarıyla kendine yakışacak şekilde hareket ediyor. Çıkacağız, topumuzu oynayacağız.
Sayın Başkan, Ersan'ın bu kırmızı kart verdi. Maçın ardından da hakem İlker Meral Ersan'dan soyunma odasında helallik istemiş. Bunu durumu Ersan kendisi de ifade etti ve Beşiktaş Kulübü olarak bu kartın iptali için itirazda bulunacağınız durum söz konusu. Yarın son gün bulunacaksınız sanırım.
Bulunacağız tabii ki. Yani futbolun içinde olan şeyler bunlar. Hakem e, kendisi görmedi. Yani pozisyonu görmedi. Çizgi hakeminin ifadesine göre karar verdi. Bana göre de verdiği çizgi hakeminin verdiği ifadeye göre karar vermesi doğruydu. Çünkü yardımcısı onun. Yani onu irdeleyecek durumda değildi. Ee, orta hakemin yapmış olduğu karar doğru bir karar.
Ersan'ın yapmış olduğu bir faul olmadığı için çizgi hakeminin gördüğü karar yanlış bir karar ama futbolun içinde olan şeyler bunlar. Çok ben oralara takılmıyorum. Ben sadece iyi niyetli bir hakem, eyyam içinde olmayan, mesela bir kırmızı kart gösteriyor, öbürünü atmaya çalışıyor filan. Görüyoruz bunları. Gerek yok. Kim neyse gerçeği ona göre maçı yönetsin. Biz bütün hakemlerimizin camia olarak arkasındayız. Yani hiçbir zaman bir hatadan dolayı onların üstüne gelen bir camia değiliz. Ama biz de emek döküyoruz. Ee, bütün camia olarak kenetlenmiş vaziyetteyiz. Çok önemli buhranlı günlerden çıkıyoruz. Stadyumumuz yok, stadımızı ödüyoruz, yapıyoruz. Kendi paramızla yapıyoruz. Ve bir yandan Beşiktaş futbol takımının veya basketbol takımının Ocak ayı maaşları var. Yani kimsenin geriden, bütün takımlarımızın parasını ödüyoruz. Stat gelirimiz olmadan, stat giderimiz olarak bu mücadeleyi verirken, bu kadar emek dökerken sahanın içerisinde futbolcuların değil de hakemin e, hatasıyla yenilmek veya şey mağdur olmak istemiyoruz. Tek arzumuz bu.